Herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ee, sizler için ilk video olarak e, Instagram'dan da beni takip edenler bilirler. Böyle bir altıgen hırka örmüştüm. Örümü oldukça basit ama bir o kadar da gösterişli. Hazır havalar da ısınıyor. Tam zamanı diyerek ilk videomu bunun üzerine çekmeyi seçtim. Ee, bu benim daha önceden ördüğüm, kendime örmüş olduğum altıgen bluzum. Bundan yola çıkarak ilk başlangıcını size göstereceğim. Parça parça olacak videolarım. İlk başta bir başlangıcını çekmek istiyorum. Şöyle açarak şuradan anlatayım. Bu aslında bildiğimiz kare motifin benzeri. Sadece kare motifimizde nasıl oluyor? Dört köşemiz vardı. Bu bir altıgen model olacağı için bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşesi olan bir model olacak. Bu bluz için merserize ipler, koton içerikli ipler tercih edebilirsiniz. Ben yeşil altıgen bluzumda Alize Diva'nın ipini kullanmıştım. Ee, yine şöyle aynı renkle başlayayım. İlerleyelim ortasından. İlk olarak altı tane zincir çekeceğim. Ee, çok sık çekmeyin. Eliniz rahat olursa bluzunuz dökümlü ve hoş durur. iki, üç, dört, beş ve altı zincir. Hemen bunu yuvarlayarak dairemi oluşturuyorum. Ee, bu ilk başlangıçtaki ipi örerken hep böyle aralardan götürüyorum. Sabitlemiş oluyorum. Daha sağlam oluyor, oluyor. İlk bir, iki, üç, dört zincir çekerek, çekerek trabzanlarımı yapmaya başlayacağım. Üçlü trabzan grupları olacak bunlar. Bu ikincisi ve üçüncüsü. Üçte çıkıyorum e, trabzanlarımı. Aralarda iki zincir çekiyorum. İkinci üçlü trabzan grubumu yapacağım. Bu birincisi, iki ve üç. Bu şekilde altı tane köşem olacak. Altıgen model çalıştığım için. İki zincirim ve üç tane trabzan. iki zincir ve diğer üçlü trabzan grubu.
Bakın ipim aradan yürüyor. En son e, bittiğinde onu keseceğim. iki zincir ve üç trabzan yine. iki zincir, bir, iki ve üçüncü trabzanım. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı köşemizi de bir, iki zincirle yaparak ilk yaptığım trabzanların üst tarafından şu şekilde bağlayarak tam ortasını oluşturmuş oluyorum. altı tane köşe, altı tane de üçlü trabzan grubumuz var. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Bir üst sıraya geçerken bir, iki, üç ve dört tane zincirimi çektim. bir, iki tane de şu şekilde anlatayım yaptıktan sonra. Şimdi aralarda iki zincirden oluşan kafesler olacak. O iki zincir, dört zincirin üzerine çektiğim iki zincir de o kafesin e, uzantısı. O kafesi oluşturan zincir diyeyim daha doğrusu. Şimdi köşedeyiz. Köşeye ne yapıyorum? Yine üç tane trabzan yapıyorum. Yine iki tane zincir çekerek aynı yere batarak tekrar bir üçlü trabzan grubu yapıyorum. Evet, bir üst sıradaki ilk köşemiz bu şekilde oluşuyor. Şimdi diğer köşeye geçerken, şuraya geçerken araya iki zincir çekiyorum. Bir, iki ve karşı taraftaki köşeye batarak yine ilk üçlü trabzan grubumuzu yapıyoruz. Yine iki zincir çekiyorum. Köşe olduğu için aynı yere batarak yine bir üçlü trabzan grubu yapıyorum.
Tekrar buradaki köşeye ulaşmak için iki zincir çekiyorum. Bu örgüde zaten dikkat ettiyseniz hep aralarda köşe olsun, bu aralarda olsun, zincir o sayısı hep iki. Hep ikişer zincir çekiyoruz. Yine karşı tarafa ulaştım. İki zincir, yine köşe, aynı yere batıyorum. İki zincir çekiyorum. Sıradaki köşeye geliyorum. Bir üçlü grup, iki tane köşe zinciri, aynı yere batarak yine bir üçlü grup. Tüm bu sırayı bu şekilde sıra sonuna kadar ilerletiyorum. Ve sıra sonuna geldim. Burada nasıl yapacağım? Yine köşeye battım. İlk üçlü trabzanımı, üçlü grubumu yapıyorum. iki, üç. Köşemi hazırlayacağım. bir, iki zincir. Tekrar aynı yere batacağım. İlk trabzanımı yaptım. Üçlü trabzan uyguluyoruz. Ama burada ilkini yaptım. Bir de burada ilk ikinci sıraya çıkışımızda kullandığımız bir trabzan, trabzan var bakın. Onun için buraya şimdi ikinci trabzanımı yapıp buraya ben bu boşluktan alarak bağlıyorum. Bir üst sıraya geçtiğimde e, orada hiç birleşme izi olmuyor. Diğer türlü şu şekilde alırsam hani o şekilde de alınabiliyor. Zincirin boşluğuna batarak da alınabiliyor. Ama orada çok böyle e, üst sıralarda model oluştukça çizgi görünüyor. O görünümün olmaması için benim küçük bir püfüm bu.
Tekrar göstereyim. Boşluktan, zincirin içine değil de boşluktan batarak geçiriyorum. Hiç başını dolamadan direkt buradan çıkıyorum. İkinci sıramız da bu şekilde tamamlandı. Şimdi üçüncü sıraya geçelim. bir, iki, üç, dört. Sıra başlarında hep böyle sıra sonlarında bağlamalar yapacağım için bir tane fazladan zincir çekiyorum ben. dört tane çektim. Şimdi burası köşem, burası köşem. Bu arada artık şuradaki kafesli gruplar oluşacak. Şu kafesli grupları yapacağız. Hepsinde araları ikişer zincir. Yine o iki zinciri de buraya çekmiş olayım. Bakın şuraya batıyorum. Tekrar köşeye varıncaya kadar kafeslerime devam edeceğim. İki zincir ve köşeye geldiğimde tam köşenin içine batarak üçlü trabzan grubunu yapıyorum. bir, iki, üç. iki köşe zincirimi çektim. Aynı yere batarak yine üçlü trabzanımı yaptım. Evet. Üçüncü sıramdaki ilk köşem bu şekilde oluştu. Şimdi diğer köşeye varıncaya kadar bu aralara kafesler yapacağım. Aralarında ikişer zincir olacak yine. Hemen bir iki zincir çekiyorum. İlkine batıyorum. Burada e, ikinci sıramızda kafesler oluşurken ilk bir tane kafes vardı. Bu sıramızda üç tane kafes olacak. Bir sonraki sıramızda ikişer tane yanlardan artarak gidiyor. beş tane, bir sonrakinde yedi tane, bir sonrakinde dokuz tane. Aralarda böyle ikişer kafes artarak gideceğiz. Şimdi biz ilk kafesimizi yaptık. İkincimizi yapalım. Köşeye battım burada. Ve üçüncüsünü yapıyorum. Aralarda hep ikişer zincir. Evet, köşeye ulaştım. Köşeye ulaştığımda ne yapıyoruz? üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki zincirle Köşemi oluşturup üç tane trabzanımı yine yaptım. Böylelikle ikinci köşem de oluştu. Diğer köşeye varıncaya kadar üç tane kafes yapacağım. iki zincir batıyorum, ilk kafesimi oluşturuyorum. iki zincir, ikinci kafesim, iki zincir ve köşeye batarak üçüncü kafesim. Sıra sonuna kadar bu şekilde köşe ve üçlü kafes olarak devam edecek. Sıra sonuna yaklaştım. Son köşemi yapıyorum. Şimdi burada üçüncü kafesim yapacağım. Yine aynı şekilde içine batarak değil de şuradaki boşluğa batarak sıramı tamamlıyorum. Bir üst sıraya geçeceğim. Üst zincirimi yapacağım. bir, iki, üç, dördüncü sıramızdayız. Yine kafeslerin üzerine kafes, köşelere de üçlü trabzan gruplarımız ve köşeyi yapacağız. Kafes olarak başladık. Köşemizi yapıyorum.
Diğer köşeye varıncaya kadar aralara kafesler yapacağım yine. İki zincir. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dördüncü sıradayız. Köşelerde, köşelerin arasında ilk ikinci sıramı oluştururken bir kafes vardı. Sonra yanlardan iki tane arttırdık. Üç tane kafes oldu. Bir sonraki sırada iki kafes daha arttırdık. Beş kafes oldu. Bu sıramı tamamlıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bu sefer aralardaki kafes sayısı yediye çıkacak söylediğim gibi. Hep tekli sayı olarak ikişer ikişer artıyor aslında. Ee, bu örgümüzü bu şekilde devam ettiriyoruz. Sadece köşeler ve aralarda kafes olacak şekilde. Evet, altıgen motifimizi anlattığım şekilde döne döne hep aynı tarzda büyütüyorum, örüyorum ve bu büyüdükçe e, marullanıyor, böyle dümdüz durmuyor. Bakın hafif başladı. O marullanma sayesinde zaten biz bunu katlayıp bu o şekli verebiliyoruz. Hem kol oluyor hem de beden kısmını aynı anda örmüş oluyoruz. Peki ne kadar öreceğiz? Ben bu kendim için ördüğüm bluz kırk kırk altı beden aralığında bir bluz, yirmi beş sıra kadar ördüm. Tam orta göbekten başlıyoruz. Köşeleri sayarak bir, iki, üç, dört, beş, tam yirmi beş sıra kadar ördüm. Siz bunu kendiniz belirleyin arkadaşlar. Niçin? Aynı ipi kullansak, aynı tığı kullansak bile e, bu el örgüsü kişiden kişiye farklılık gösteriyor. Benim ördüğüm daha büyük olur, sizin ördüğünüz daha küçük olur. O yüzden aynı sıraları kullanmak e, çok doğru sonuç vermiyor. Ne yapacaksınız? Kendinizde üzerinize duruşu beğen, duruşunu beğendiğiniz bir hırkanızı, bir bluzunu model olarak önünüze serin ve ördüğünüz parçayı üzerine koyarak ölçüsünü alın. Burada sıra sayısını belirlerken kol genişliğine dikkat edin. Yeteri kol genişliğine ulaştığımız zaman örgüyü bırakıyoruz. Ve bu şekilde iki tane altıgen parça öreceğiz.
Daha sonra başka bir video olarak ben bunu yaparken ayrıyetten çekmiştim. Nasıl katladım, nasıl birleştirdim. Çünkü birleştirdikten sonra bedeni büyütmek için bir de şu kısımlara ekleme yapıyoruz. Onu da küçük bir video ile ayrıyetten göstereceğim. Bunu büyüttüm. Her iki parçasını da ördüm. E, kolları yeterli genişliğe ulaştı benim için. Bundan sonra da şu işlemi yapacağım. Bu arada bunu katlarken e, zorluk çektiğini söyleyen arkadaşlarımız var. Bu L formu verirken. Bunu şu şekilde yap- yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada arttırma yerleri var. Bunu tutun iki ucundan, ortadan katlayın. Bakın şu kendiliğinden oluşuyor zaten. Şu şekilde. Tersten katlandı yalnız bu sefer. Şu şekilde oluştu. Dediğim gibi kolun genişliği benim için yeterli. O yüzden burada örmeyi bırakıyorum. Ama bedeni henüz dar. Onu da nasıl yapacağım? Ee, beden kısmını oluşturan şu üç kenardan, şöyle söyleyeyim. bir, iki ve üç kenardan sadece öreceğim. Kolun üstünü ve şu genişliğini oluşturan kısmına dokunmuyorum. Onu karıştırmamak için şu şekilde hemen işaretleyicilerimi koyayım buraya. Şöyle bakın, açtırdığımda bir, iki, bu işaretleyiciye kadar üç tane bölümünü öreceğim. İki parçayı ördükten sonra kol genişliğine ulaşıncaya kadar örmüştüm. Ondan sonra üç tarafından büyütme işlemlerini yaptım ve birleştirdim. Yalnız şunu söyleyeyim, şu büyütme işlemlerini yaparken e, hep örgünün düz yönden gözükmesi için e, sıra sonunda ipimi koparıp tekrardan başa aldım. Yoksa öteki türlü ters yüz oluyor. Bu görüntü de benim hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden şu büyütme yerlerinde gördüğünüz gibi hep örgüm düz yönde ilerliyor. Bu büyütmeleri siz bedeninize göre tabii ki yapabilirsiniz. Ben burada iki, dört, altı, sekiz, dokuz yanlış saymadıysam dokuz sıra büyütme yapmışım. Daha sonra parçaları birleştirdim. Yaka boşluğu bırakacak şekilde ve en son birleştirdikten sonra boyunu yine istediğim uzunluğa kadar buradan itibaren arkası ve önüyle birlikte döne döne ördüm. En son uçlarına da bu şekilde tığ işiyle lastik yaptım. Kollarına da yine aynı şekilde hiçbir daraltma işlemi yapmadım.
Şurada büyütme bakın. İki parçayı birleştirdikten sonra üç sıra daha ördüm biraz uzaması açısından. Bunun da kol uçlarına lastik yaparak tamamladım. Sadece bu kadar. Yaka açıklığını, omuz açıklığını istediğiniz şekilde yapabilirsiniz.